Bu maçta gerçek hayatta normal sezonu çok iyi bir şekilde kapatmış olan Atlanta'ya karşı oynayacağız. Şu anda gerçekte de playoff konferans yarı finallerinde mücadele ediyorlar. Maçı anlatmaya geçmeden önce bir kez daha hatırlatayım. Evinizin önüne bir kap su ve bir kap yemek koymayı unutmayın. Bu videonun bir farklılığı olacak arkadaşlar. Bizim okulda, yani Süleyman Demirel Üniversitesi'nde 94.20 upload hızı var. Yani 94.20 megabit upload hızı var. Benim evdeki 0.67, yani aradaki farkı artık siz düşünün. Eğer ciddiyse o hız, yani gerçekten 94.20 megabitle upload edebiliyorsak, bilmiyorum, ben günde herhalde 3-4 tane video falan yükleyebilirim öyle bir şey olursa. Bakalım yani bu videoyu okulda yüklemeye çalışacağım. Umarım olur. Bu arada Ed Davis'e potadan bir alley-oop pası gönderdim. Maça güzel başladık. Dediğim gibi cidden 94.20 hızla upload edebileceksem Outlast ya da Outlast nasıl okunuyor artık sizin nasıl hoşunuza gidiyorsa bilmiyorum. Onun videolarında çok seri bir şekilde upload ederim. Onu da Facebook sayfamdan duyurmuştum. Yeni bir seriye başlıyorum. Ama çok korkuyorum, şimdiden söyleyeyim, bilmiyorum nasıl olacak. Ed Davis içeride. Oo! 31 numaralı kim o? Muscala blokladı onu. Bunun öcünü alırım ben ondan. Sezonun ikinci yarısında olduğumuz için maç kaybetmememiz lazım diyebiliriz güzel bir sırada playoff'a girmek istiyorsak. Şu anda 5. ya da 6. sırada olmamız lazım. Bir önceki maçı kazandığımız için bir sıra atladık galiba. Bu arada Jeff Teague bir anlık geride kalmıştı. Excellent release'i gönderdim. Bu maçlarda biraz daha sorumluluk almak zorundayım. Kobe Bryant da hazır formdayken yani mağlubiyet almamamız lazım. Üst üste galibiyetler gerekiyor. Bir galibiyet serisi yakalamamız gerekiyor ama Hall of Fame de gerçekten çok zor arkadaşlar. Hani bir videoda bahsetmiştim ben 30 sayı 20 asist yapmazsam maçı kaybediyoruz falan fistan diye. Ya hani bırak 30... Ooo, Muscala demiştim. <laughs> Demiştim öcünü alacağım diye. Ed Davis'e vurduğu o güzel bloktan sonra böyle bir poster yemek onun için kötü olsa gerek. Kobe perdeye geldi. İçeriye girdi Muscala. Muscala blok vurmaya tövbe edecek bu maçtan sonra. <laughs> Daha önceki videolarımda da söylemiştim. 40 sayı 20 asist yapınca gerçekçilik kaçıyor tarzında yorumlar alıyorum. Ama ya bırakın 40-20'yi, ben 30-15 falan yapsam bile maçı kaybediyoruz. Çünkü iyi bir takımda değilim gerçekten. Yani bu takımla istiyorsanız bir karakter oluşturun. The Kid'in aynı gücüyle gidin. Lakers'ta neler olacağını bir Hall of Fame zorluğunda görün gerçekten. Çünkü çok mesaj aldım. Ay, abi işte ben Lakers'a gittim, Hall of Fame zorluğunda hiç çekilmiyor, nasıl dayanıyorsun falan diye. Bu arada Muscala bir poster daha olacaktı ama gelmedi bu sefer. Yani her zaman dediğim gibi şu anda bu takımdaki durma amacım Kobe Bryant emekli olmadan önce ona bir kez daha Lakers formasıyla şampiyonluk yaşatmak. Kobe Bryant smacı basmadı. Onun da yani gerçek hayatta sakatlık yaşadıktan sonra oyundaki overall'ı düştü. O yüzden adam akıllı smaç basamıyor. Alley-oop'leri sürekli normal turnikeyle bırakıyor. Bu arada sırtı dönük oynadı The Kid, çok güzel oynadı. Atışı başarılı ve farkı 7'ye çıkardı.
Aklıma gelmişken bunu da söylemeden geçmeyeyim. Stephen Curry MVP oldu. Bu arada Muscala sert bir faul yaptı da bir poster daha istiyor herhalde. Neyse, Stephen Curry MVP oldu ve onun hakkında ne düşünüyorsun diye çok soru alıyorum. Onu da MyGM videolarında bahsedeceğim. Çünkü MyGM'de Stephen Curry benim takımımda olduğu için hem onunla oynarım hem de bu konudan bahsederim. Güzel olur ama bence hak eden aldı. Peki James Harden alsa şaşırır mıydım? Kesinlikle hayır. Ama bu MVP ödülü, bunun ne kadar doğru veya yanlış olduğunu savunmuyorum. Bu konuda hani yanlış anlaşılmasın, yorum yapmıyorum. Ama bu MVP ödülü takım başarısına göre verilen bir ödül. O yüzden Stephen Curry'nin alacağı biraz belliydi ve zaten o aldı. Neyse, ben artık maça geçeyim. İkinci yarıya başladık ve henüz double double yapmanın yanından bile geçemedim. Çünkü benden başka kimse oynamıyor gerçekten. İlginç bir şekilde demeyeceğim, artık alıştım durumun böyle olmasına. Atlanta'da bastırdıkça bastırıyor vallahi. Bidik bidik şutları sokmaya başladılar. Geri geliyorlar. Kobe bir anlık boş kalmıştı. Kobe'nin üçlüğü başarılı. Bu aralar cidden iyi oynuyor, nazar değmesin. Bundan sonra yeni yeni şeyler kullanmaya başlayacağım. Mesela şu anda gördüğünüz gibi içeri girip gözyaşı damlasını bıraktım. Yani oyunu oldukça gerçekçi oynamaya çalışıyorum. Önümüzdeki günlerde Rec Center videosu yükleyeceğim bir tane. O videoyu dikkatlice dinlemenizi ve izlemenizi istiyorum. Hatta bu upload hızı olayı olursa okuldaki çok yakında gelebilir. O videoda gerçekten çok güzel şeylerden bahsettim. Hepinizin böyle can kulağıyla dinlemesini istiyorum. Hani benim oyun en azından 2K15 felsefemi anlatan bir durumdan bahsettim sizlere. Bu arada 3. çeyreğin bitimine 4,5 dakika kaldı ve hala double double yapabilmiş değilim. Randle alley-oop'u kaldırdım, smacı bastı. Şu anda 9 asistteyim. Bir asiste ihtiyacım var ama eskiden ilk çeyrekte double double yapıyordum. 10 sayı 10 asist, ne bileyim 12 sayı 10 asist falan diye. Kobe Bryant 24 saniye biterken double double yaptırdı bana. Yani şu an 3. çeyreğin bitimine son 2 dakika kala falan double double yapabildim. Ve sırf rotasyon yüzünden şu anda gerideyiz. Beni oyundan aldı koç, ne bileyim DJ Augustin'i, CJ Watson'ı falan böyle oyuna sokuyor. Öyle olunca hiçbir şey yapamıyoruz. 24 saniye biterken bende patladı çok uzaklardan. The Kid farkı 5'e indirdi. Daha önce de dedim, Nick Young'ı gönderdiniz, bari onun yerine pota altı oyuncusu alsaydınız. Şimdi DJ Augustin almışlar, CJ Watson almışlar. Onlara süre vereceğim diye beni oyundan alıp duruyorlar sürekli. Öyle olunca takım geri düşüyor. Kobe Bryant bir anlık tereddüt etmişti. Kobe. Farkı 3'e indirdik. Yani ben oyuna girdiğim zaman artı eksi olayına, yani verimlilik olayına bakıp ona göre bir şey yapabilirler. Bu arada mükemmel bir pas Wilson Chandler'a, at onu. Nick Young'ı neden aradığımı şimdi bir kez daha anlıyoruz sanırım. Wilson Chandler çok kritik bir üçlük kaçırdı. Onu atsaydı çok farklı olabilirdi durum. Kobe Bryant 24 saniye biterken atışını atmadı. İçeriye girdim. Allah'tan faul çıktı, yoksa giremezdi yani o top. İki atış kullanacağım. İlk atışım başarılı, excellent release ve 33. sayım oldu.
İkinci atışın başarılı değil. Allah Allah. Bu atakta iyi savunma yapmamız lazım. Dennis Schroeder içeriye girdi.
Burayı terk et.
Mike Scott. Mike Scott'a blok geldi. The Kid'den burayı terk et dedi. Hızlı hücum şansı, bu atağı iyi değerlendirelim. Son 5 dakika 40 saniye. Randle perdeye geldi. İçeriye girdim. Evet, oyunda böyle saçmalıklar olabiliyor. Güzelim burayı terk et müziğini de öylece durdurmak zorunda kaldım. Randle içeride top aldı. Muscala'nın üstünden garip bir animasyonla sayıyı buldu. Biraz şansın da yardımıyla Randle sayıyı buldu ama normalde bu tür şeyler girmiyor.
Solid job of pounding that ball.
Hızlı hücum şansı Wilson Chandler, alley-oop'u kaldıracağım. Wilson Chandler. Fast break'te smaç basabilen birini görmek güzel. 98-93 fark 5 sayı. Muscala içeride aldı. Atışı başarılı değil.
Burayı terk et.
Mike Scott hücum reboundunu aldı. Burayı terk et geldi The Kid'den. Mike Scott'a ikinci burayı terk etti. Bari bu hücumu batırmayalım. Kobe Bryant faul aldı. Son 3 dakika 50 saniye maçın bitimine, fark 4 sayı, aman dikkat. İçeriye girdim, zor bir sayı, atışın başarılı ve fark 2'ye indi. Çok kritik oynamak lazım. Buralarda şut kaçırmamak lazım. Ed Davis perdeye geldi. Perdesini kullanamadım. Wilson Chandler bir anlık boş kaldı. Wilson Chandler'ın atışı başarılı değil. Satma maçı Chandler. Kent Bazemore üçlüyü kaçırdı. Yalnız bu Chandler ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun Allah aşkına, bana bir açıklama yap ya. Oğlum Nick Young'ı geri istiyorum ben ya. Wilson Chandler maçı gerçekten sattı diyebiliriz. İçeriye girdim, Mike Scott'ın bu maçta benden çekeceği var. <laughs> İki tane blok yedi, bir tane de poster yedi. 102-98, aman dikkat. Sürekli dikkat diyorum ama yapacak bir şey yok. Wilson Chandler bir anlık boş kaldı. Atışı başarılı değil. Wilson Chandler Atlanta forması giyseymiş kimse şaşırmazdı bu maç herhalde. Şu anda taraftarlar Beat LA diye bağırıyor. Alır almaz üçlüyü gönderdim. Atışın başarılı değil. Wilson Chandler hücum reboundına. Of. Of of of. Muscala'dan çok sağlam bir blok daha geldi. Evet, maçın bitimine son 22 saniye, bir mucize olmadığı sürece buradan artık maçı alamayız gibi görünüyor. Mecburen zorlama bir üçlük denedim. Kırmızı yandı ama atışın başarılı ve 40. sayım oldu. Farkı 3'e indirdim. Maçın bitimine saniyeler kaldı ve fark 5 sayı. Buradan maçı döndüremeyiz artık, bundan eminim. Yani şu an bir sayı atsak bile taktik faul yapacağız. Onlar da serbest atış kaçırmayacaktır. Wilson Chandler üçlüyü gönderdi. Dediğim gibi oldu. Serbest atışları 2'de 2 attılar ve farkı tekrar 4'e çıkardılar. O yüzden yapacak bir şey yok. 0.7 saniye kala topu alıp direkt maçı bitireceğiz. Topu ben almayayım diye gittim ama bana verdiler ve maçı 108-104 kaybettik. Maçın adamı Wilson Chandler oldu Atlanta formasıyla. <laughs> Nick Young'a gerçekten buradan hasretle bir kez daha anıyoruz diyeyim. Ve bakalım maçta neler yapmışım. 22'de 16 ile 40 sayı, 2 rebound, 15 asist, 1 top çalma, 2 blokla oynamıştı Kid. Oldukça etkili performans ama galibiyet için yeterli olmadı. Bakalım diğer oyuncular ne yapmış. Atlanta adına Jeff Teague 35 sayı 7 asistle oynamış. Kobe Bryant bizde 20 sayıyla oynamış. Evet, böylelikle bu bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölüm 600 beğenide gelecek. Videoyu izledikten sonra beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Beni izlemeye devam edin. Takipte kalın.